Günün akışına hoş geldiniz ve şimdi bakalım bizler için nasıl bir e, akış geliyor. E, kupaların ikilisiyle kendimizi sevgi dilimizle beraber e, ifade edebilmeyi ve karşımızdaki insanı da gerçek niyetiyle beraber anlamayı, bu hem özel hayatımız için hem de iş ve sosyal hayatımız için geçerli. Ee, belki de çok uzun zamandan beri iletişimsel olarak e, bazı şeyleri yoluna koymadığımız konularda e, bu akış bize yardımcı olacak. E, değneklerin yedilisiyle bugüne kadar kendimizi hangi konuda kısıtladıysak, kendimize e, hangi konuda nasıl desem sınırlamalar getirdiysek artık o sınırlamaları kaldırmak, o işte e, bir nevi önümüzdeki engelleri, kendimizin koymuş olduğu engelleri kaldırmak, bunun için uygun bir zaman dilimi ve beşinci arkana Hierofant da ihtiyaç duyduğumuz alanda doğru bir şekilde dış bilgi ya da hani doğru bir şekilde fikir alabileceğimiz konusunda uzman olan kişiye ulaşabilme ve tam olarak ihtiyacımız olan e, o tavsiyeyi alabilme fırsatları var önümüzde ve bakalım kapalı olan kartımız bizlere neler söylüyor, bunu görelim. Ve burada kim var? Ve burada da değneklerin ikilisi geldi. Demek ki en çok partnerliklerimiz gerek özel hayatımızda gerekse e, iş hayatımızda partnerliklerimiz gündemimiz olacak ve hem sevgi dili ile anlaşmak e, bu bir yana dursun, bir diğer taraftan da e, yani özel ve sosyal hayatlarımızda, iş hayatlarımızdaki partnerliklerimizde tatlı rekabete e, girme olasılıklarımız var ki e, bu tatlı rekabetler de her iki tarafa da güzel sonuçlar getirecek e, bir akış veriyor bizlere. İşte böyle, umuyorum ki faydalı buldunuz. Hepinize esenlikler diliyorum.